Ya Allah bize ne diyorsa biz hazırız kardeşim diyorsanız buyurun. Bu millet Allah ne diyor hocam? Müslüman olarak bize ne diyor? Özellikle ülkemize ne diyor? Bütün ateşin hattında değil, içindeyiz. Ateşin hattında, çizgisinde değil, içindeyiz. Korkacak bir şey yok. Diyor ki Allah, ben söyleyeceğimi söylüyorum. Eğer dinimi yaşamaya sabreder, haramlara düşmemeye sabreder, ibadeti istikrarla sürdürmeye sabreder, başınıza gelen felaketlere de bir Müslümanca tepki koyar, o konuda size yakışan sabrı ortaya koyarsanız, takva yaşarsanız, İslam'ı güzel yaşarsanız, şu projeyi, şu İslam'ı içinde ne vardı? Öncelikle namaz vardı, zekat vardı, iki ana konu vardı. Sonra genel olarak Allah'ın emirlerini yaygınlaştırmak, yasaklarından uzak durmak.